No plan is good plan.
Exactly. That's how I live.
Yeah. <laughs> Yeah. Herkese günaydın. Şimdi aslında günaydın diyorum ama bugün bayağı geç uyandım. Ama sıkıntı yok çünkü bugünkü belki son böyle hani düzensiz bir şekilde uyanışımdı.
Would you help me with the bike?
Artık erken uyanacağım yani yarından itibaren. Çünkü artık Lombok'ta son günlerim. Lombok Adası'ndan Koh Phangan Adası'na otostopla olan yolculuğumuz başlayacak.
Want the battery?
Durumlar bu şekilde. Şimdi burada hostelde hanımefendi var. Onunla biz tanışmıştık zaten. Nereye gidiyorsun dedi. Ben de seninle gelebilir miyim dedi. Dedim gel, sıkıntı yok. Şimdi onunla beraber gidiyoruz yani, o da beni takip edecek. <laughs> Ben de nereye gideceğimi bilmiyorum. Benim de planım yok. Onun da planı yokmuş. Benimle gelmek istediğini söyledi. Gelsin bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi biz geldik. Burayı geçen gözüme kestirmiştim. Geçen en son geldiğimde. Şimdi burada bilgisayarımla beraber geldim zaten. Aloha Beach Club diye geçiyor. Şöyle söyleyeyim size, buralar 5 yıl sonra, şöyle 10 yıl sonra gerçekten çok ama çok güzel olacak. Şu anda da zaten güzel bir olay var burada. Mesela bakın şurada deniz ürünleri aynı şekilde yiyebilirsiniz. Yani gayet güzel gözüküyor yani.
Hi.
Hi, hello.
Hello, how are you?
Good.
Bye.
Bagus.
Bagus.
<laughs> Yeah, bagus. Yani güzel, gayet güzel. Geçen ben sadece şu sahilden yürürken, hello. Geçen sadece şu sahilden yürürken görmüştüm. Şimdi arka tarafa park ederek geldik. Gerçekten güzel gözüküyor. Nereye oturacağız? Şöyle masalı bir yere oturacağız da sahile değil. Hello. <laughs> How are you bro?
It's really good, bro.
Apa kabar bu?
Sehat.
Apa kabar bu?
Sehat, sehat.
Sehat?
Sehat is like the good.
Good.
Yeah, bagus.
Bagus.
Bagus, bagus.
Bagus, bagus. There is free?
Yeah, it's free in the kanan.
Yeah.
Yeah.
Okay. Evet, öyle oturalım. Şurası boşmuş. Geçelim oraya oturalım abi. Güzel. Çok güzel bir yermiş ya abi. Şu kumların güzelliğine baksanıza. Gayet hoş bir mekan. Bu mekanla hiçbir şekilde bu arada işbirliği falan filan değil. Zaten çıkarken de parasını ödeyeceğim. Zaten yemekleri falan kötüyse de gömeceğim. Thank you, thank you bro. Kuta'daki bu plaj gerçekten çok ama çok güzel. Hemen şimdi size şöyle fiyatları göstereceğim. Hemen. Are you hungry?
Huh?
Are you hungry? You already breakfast?
Hungry? No.
I'm wake up now. I'm hungry a little bit. Yeah.
I will see.
Şimdi beni biliyorsunuz az çok. Ben direkt ne yapıyorum? Bir mekana geldiğimde o mekanın fiyat şeyini anlamak için kahve fiyatlarına bakıyorum. 55K. Yani yaklaşık 130-140 lira civarında. Ama sıcakları daha ucuz. Galiba buz parası alıyorlar. Mesela sıcakları 35K.
Smoothies with granola.
Yani şu an şöyle bir şey söyleyeyim size. Burası bu sahilin en güzel mekanı. Maybe say hi.
Hi.
How are you? What's your name again?
Shy.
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 Shy. Shy ile beraberiz. Shy'la da biz 2 gün önce tanıştık. Also we meet two days ago.
2 days ago.
You sit in a restaurant.
Uh-huh.
Yeah, you need a lighter. <laughs>
Yeah, a cigarette.
Yeah.
<laughs> And I asked you for a cigarette.
Öyle tabii. Öyle. O şekilde tanıştık ve bugün karşılaştık. Hostelden çıkarken işte geldi yanıma, dedi ki nereye gidiyorsun, planın ne? Böyle abi yani bu şekilde gerçekten bu tarz olaylarla çok fazla karşılaşabilirsiniz ve bunlar gerçekten çok normal. Ben hep diyorum, yalnız gezin, yalnız kalmazsınız. Bu böyledir abi, yani yalnız gezmekten hiçbir zaman çekinmeyin. Sadece sosyal olun, özgüvenli olun ve hiçbir şekilde hani çekinmeyin yani. Abi, atak olun yani. Size siz teklif edersiniz. Siz teklif ettiğinizde de sizi geri çevirmezler. Birçok kişi eğer planları yoksa. Size teklifler gelir. Siz değerlendirirsiniz. Eğer işiniz yoksa kabul edersiniz. Ya benim de bugün hiçbir şeyim yoktu yani. Hiçbir işim yoktu. Öyle tek başıma çıkıp gezecektim zaten. Yine buraya gelecektim. Beraber gelmiş olduk. Bana da arkadaşlık yapmış oldu. Güzel oldu. Mekan pahalı. Yani şöyle mesela bir cheeseburger söyledim şimdi.
Not salad, sandwich.
Menü 130 bin endonezya yapısı yapıyor. 313 TL. Fiyatlar endonezya normalinin üstünde. Hatta şöyle söyleyeyim size, Bali ile aynı yani. Benim mesela bu eleştirdiğim şeyde. Ama burası şu anda dediğim gibi Kuta bölgesinde sahiller kısmında en lüks yerlerden birisi yani. Ben hatta geçen burada gezerken buradan daha böyle lüks bir yer görmedim. Ya zaten şöyle size az çok ortamı göstereyim. Ne demek istediğimi anlayacaksınız yani. Şöyle bir ortam söz konusu. Yani adamlar bayağı özenmişler. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimiz geldi. Dur bebeğim. Dur, bu senin değil. No. Sana olmaz. Yok burada, yok. Bu. Ben açım oğlum ben. Hani köftesi yok denecek kadar küçük. Tadına bakacağım bir. Bakalım, umarım tadı güzeldir.
Filming or can I talk?
Yeah, now it's filming.
You don't want?
No, I don't care. But it's like I can talk to you or
Okay. No, just now. Start.
you feel it's better to do both?
Yeah.
Instagram and YouTube, both?
Yeah. Yeah.
That's a lot of work or not?
Of course, of course. Birini daha YouTuber yapacağım şimdi. Arkadaşlar, YouTube and Instagram is...
It doesn't.
Hello. How are you?
Good, how are you?
I'm good. <clears throat> Bu dün tanıştığım kadınla karşılaştım.
So you make with the same information a short video for Instagram and then the whole video on YouTube.
Yeah. Yeah.
But in Instagram it's like this. So you can use the same one.
Yeah. This cut and zoom and cut. For example, now is video here and zoom just here.
Yeah. Yeah.
Outside.
So you use the same video, but you edit the...
Yes.
Uh-huh.
Yes. Arkadaşlar, hamburgerin lezzeti çok güzel. Hani lezzet gerçekten lezzet başarılı. Güzel. Beğendim. Ama yani köftesini böyle biraz daha basıp böyle biz onu benim hamburgercim vardı. Böyle basıyorduk böyle köfteyi. O genişliyordu. Sonra yine küçülüyordu piştikten sonra ama en azından mesela hamburgerin içinde böyle ekmeğin içerisinde küçücük gözükmüyordu. Yani böyle yumurta gibi gözükmüyordu. Ama lezzeti güzel yani. Lezzetini sevdim. Sunum da güzel. Patates falan filan seviyorum ben zaten. Gayet güzel. O dünkü videoda dün mü oldu bilmiyorum. 2 gün önce de olabilir.
Can I see after how you edit it?
Hı?
Can I see after when you sit in the computer how you are editing to learn?
Okay. Okay. Now?
No, no, no. I mean, after in the hostel, you are going to put it in the computer and edit it.
Ha. Yeah. Okay.
Yeah, you are going to do that.
Yeah. Yeah.
Can I see?
Okay. Of course. Seni edit yaparken izleyebilir miyim dedi. Ben dedim tabii ki, neden olmasın. I'm sorry, what's your name again?
What I say?
You know is my name?
You told me, but I forget.
But also I forget.
But you told me. Me, I shy.
Of course. Shy.
Shy. Like shine, shy, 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 shy.
Ha, Shine, okay. Shine. Arkadaşlar Shine Arjantinliymiş. Arjantinli olduktan sonra farkındasınız, bir tık yaklaştım böyle. Arjantin olduğunu şu an öğrendim. Çünkü biz zaten gece tanıştığımızda da hani ben edit yapıyordum hostelde. Çok böyle konuşma fırsatımız olmamıştı. O yüzden nereli olduğunu falan sormamıştım yani. Ama Also is Argentina people, they talking and Spanish.
Yeah.
Yeah. İspanyolcası falan çok iyi. Zaten ana dili yani. Yemeğimizi falan yedik. You like food?
Yeah.
Şimdi şunu söylemek istiyorum. Şu anda bu mekan burada çevrede, yani yan taraflarda falan bir rekabet olmadığı için burası evet bir tık böyle fiyatlar yüksek. Ama işletme sahibi de yerli değil bu arada. Yabancı. Çünkü az önce orada otururken gördüm yani şu arka tarafta oturuyorlar. İşletme sahipleri de yabancı zaten. Bundan da kaynaklanıyor. Endonezyalı olsaydı fiyatların ben bu kadar pahalı olacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi sahibi yabancı ama nereli olduğunu bilmiyorum. Şahin'da 3 years ago you start travel. You never come back Argentina.
Yeah.
Really? How old are you?
41.
41.
But I'm eternal. I don't count anymore my age.
Okay, you age and 41, but what do you feel?
I feel totally young. Like I feel like I'm eternal.
Okay, 30, maybe 30.
I don't feel that I have an age. Yeah, I can say something like that.
30 yaşında hissediyormuş. 41 yaşında ama 30 yaşında hissediyormuş. Çünkü geziyor abi, geziyor. Okay. Before Indonesia, where are you?
Where?
Where are you?
I've been in totally in the whole 3 years.
Yeah, 3 years Argentina. Start Argentina.
Portugal, Spain, Scotland, Malta,
Okay. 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 Okay.
Spain again, Italy,
Okay. Okay.
England, Morocco,
Okay. Oh, nice.
7 months in India.
Also, yeah, maybe for the
Uh huh. The Bindi. 7 months in India and then Thailand,
<laughs> Okay.
Spain again, and now here in Indonesia for a year.
Nice. 4 months.
I've been already 1 year here and I have 4 more months my visa.
One year. Oo. 1,5 yıldır burada. Yani o bir yıl burada kalmış. Şimdi yeni bir vize de almış 4 aylıkta. Hindistan'da 7 ay bulunmuş. Zaten burada şeyi var. What is this? Bindi.
Bindi.
Yeah, bindisi var zaten burada. Yeah, bindi. Bindiyi de yapıştırmış buraya. Yani Hindistan'ın kültürüne bayağı şey olmuş yani. Güzel yani. Güzel. Nice. Durumlar bu şekilde.
And I let to count my age. Like for me, it's not 1 year, 1 year, 1 year, because life like this is totally different.
Yeah, of course, exactly. You're right.
You can be young forever.
Yeah, you're right. Abimler burada orijinal Billabongları satıyor. Nice. Plaj çok güzel. Gerçekten burayı zaten daha önceki videolarda da size gösterdim. Plaj gerçekten güzel bir plaj.
Yani sakin, arkada böyle hafiften chill müzikler çalıyor, güzel müzikler çalıyor. Şu ileride denizin ortasında sörf yapan insanlar var. Sörfçüler ileride takılıyor. Buradan oraya kadar gidiyorlar, orada takılıyorlar. Çünkü kıyıda fazla dalga yok ama orada dalga var. Yani güzel bir yer, güzel bir beach club. Yani aynı zamanda insanların sörfte yaptığı bir yer. Ama dediğim gibi rakip olmadığı için burada, yani şu an şu koskoca plajda tek güzel mekan diyebilirim. Hatta buradan işletmecilere sesleniyorum. Gelin burada açın. Yani ama fiyatları düşük tutun ki burası da fiyat düşürsün. Çünkü tek olduğu için fiyatlar yüksek biraz. Ama dediğim gibi Türkiye'ye göre değerlendirdiğimiz zaman ucuz. Hizmet güzeldi yani, sevdim. Yani bugün biraz böyle sakin, normal. Zaten bugün normalde hani Shine'la karşılaşmasaydık zaten hostelde. Yine ben buraya gelecektim ve oturacaktım, editimi yapacaktım, işte yemek bir şeyler yiyecektim. Yine buradayım, onunla beraberiz. İşte o da farklılık oldu yani, güzel oldu. İnsanlar burada güneşlenemiyor çünkü güneş yok. Ama şeye baktığımız zaman ortam güzel yani, başarılı. Çoluk çocuk, bak burada aile var. <laughs> Yani şöyle bir yer. Hello. How are you?
I'm good.
Nice, bagus. <laughs> It's a good place.
Your name?
Selo.
Shall I introduce myself?
Yeah.
My name is Nina. Nice to meet you.
Nice to meet you too. Nice to meet you too. Çalışanlar yerel. Tatlı. Zaten yerel insanlar çok tatlı zaten burada. Bizim Shine'ın dövmelere baksana. Ne güzel dövmeleri var. Enjoy the coconut. No, thank you. Yeah, show me Turkey. Hello. What's your name?
Leo.
Nayor. Nice to meet you.
Leo.
Eloy. Eloy?
Leo.
Ha, Leo. Leo. Okay, show me Turkey. Show me Turkey. Where is Turkey? Where is Turkey? Turkey.
He knows where Australia is.
Oh, this is Australia. You know this where is Turkey? Turkey? No, this is Australia. Where is Turkey? This is my country. Okay, I show you. You ready? Yes, here. This is my country. Where is your country? Where are you from?
You from Australia?
Yeah.
Nice.
It's Japan.
Small. Japan here. Here, you see?
And what's that place?
But I think this is...
The pink place.
Where?
The pink place.
Kazakhstan. You know Kazakhstan?
No.
No, this is Kazakhstan. Öyle her yerde buluyorum çocukları, her yerde.
Colombia.
Kolombiya? No.
Says the song, the rhythm from Colombia.
Ha.
A lot of countries that speak Spanish.
Çok değişik bir gün oluyor ya. Arjantinli enerjisi. Yani Güney Amerika'ya gitmeyi o kadar böyle manifestlemişim ki karşıma sürekli also is I'm manifesting South America.
You are manifesting South America.
And yes, and we meet.
Yeah.
<laughs> American vibes now.
Vibes, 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 vibration, energy.
Vibes. Vibes. Again? Yes, Spanish also. English, but it's
It's a American kind of music, Latin American, but the lyric is in English.
yes. Yeah.
It's like salsa.
Yeah. You know salsa? Really? Okay, come.
<laughs> I'm not professional, but I'm not professional.
You teach me. It's okay, but it's original.
No, it's from Central, from Colombia, not from Argentina.
Okay, wait.
You can do it. Come on.
Ben you, ha.
No, it's just to see my
Ha, okay.
like this.
Bizim alkışlıyorlar.
One like this, one like this. <laughs> One, two, one.
Aa.
Yeah, better.
Aa, öğrendim ha. <laughs>
<laughs> It's like this. No, no, no. You in front.
Okay.
Same, same, same.
Ha, okay.
Put this here.
Okay.
This here.
Okay.
Then
Okay. Okay. Right?
better. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. And then it's like this.
Öğrendim. Oo, ben Güney Amerika'ya <laughs> okay. Abi kolaymış. Abi enerji, manifesti yüklüyoruz abi. Güney Amerika'ya gidiyoruz. Seneye Güney Amerika'dayız.
This is like this.
Yeah.
Yeah. Kimse alkışlamadı bizi ama olsun. <laughs>
You can go to Cuba. You can go to Ecuador. Yeah, all South America has this kind more or less of beach.
Really? Brazil is different. Brazil, Brazil.
Brazil is different. Good beaches, but it's not this kind of music. It's samba.
Ah, ah,
Samba is different.
yeah. But Brazil is my dream. But
Brazil is your dream?
yeah. South America also is my dream. But Brazil is different because I like football.
Oh, Argentina, the football.
Yeah, I think is Brazil is football is number one.
No, you have Messi in Argentina.
Yeah, I know Messi, but it's Ronaldinho and Ronaldo and Rivaldo is so many also football player.
Yeah. Yeah, that's true.
Yeah. Argentina is just Messi, Maradona.
Maradona.
Yeah, just this. But is Brazil a lot of.
Yeah, that's true.
And Neymar. Yeah. Ya en azından kabul ediyorlar abi yani. Gracias.
Gracias.
Yeah, gracias.
A pleasure. Un placer.
A placer, a placer. A pleasure?
A pleasure.
A pleasure. What?
It's like gracias, a pleasure. It's like thank you, a pleasure.
Thank you. A pleasure. Gracias. A pleasure.
Yeah.
Okay.
Like a pleasure for me to help.
How do you say how are you Spanish?
¿Cómo estás?
¿Cómo estás? I'm good.
Estoy bien.
Estoy bien. Estoy bien.
Yeah, bien.
¿Cómo estás? Estoy bien.
¿Cómo estás?
Estoy bien.
Estoy bien.
Estoy bien. Okay. ¿Cómo estás? Estoy bien. How do you say what are you doing?
¿Qué estás haciendo?
¿Qué estás haciendo? ¿Qué estás haciendo? Okay. ¿Cómo estás?
Bien. ¿Y tú?
So bien.
Muy bien.
Muy bien.
<laughs> So bien. Bagus.
Cómo estás?
¿Cómo estás?
¿Cómo estás?
Bien. ¿Y tú?
Bien. ¿Cómo estás? Bien.
Bien.
To you. Bien.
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 ¿Y tú? And you? Estoy bien.
Estoy bien.
Oh, muy bien.
Hoy muy bien.
Muy bien.
Muy bien. Yeah.
Muy bien.
Öğreniyoruz yavaş yavaş. Also I need a learning Spanish.
To go, yeah. But Brazil is not Spanish, it's Portuguese.
Yeah, I know, I know, I know. But I need a learning Spanish because Argentina is not so many people is they know English. <laughs> Also, I'm speaking English is not good. Maybe
No, Argentina, there is a lot of people that can speak English.
really?
Yeah.
Ah, okay. Maybe same. Is they little bit, I'm little bit also. Şimdi kalktık. Hesabı ödeyeceğiz ve gidiyoruz. Mekan güzel arkadaşlar. Öneriyorum. Fiyat performans olarak gayet iyi. Endonezya geneline göre biraz pahalı. Yani Bali'deki fiyatlar gibi, öyle söyleyeyim size. Ama gayet güzel bir mekan.
Erken saatlerde gelirseniz daha iyi olur. Mesela saat 11, 12 gibi gelirseniz hem denizin tadını çıkartırsınız. Güzel bir şekilde oturursunuz. Şezlongları da var. Aynı zamanda burada bu şekilde masaları da var. Mekan gece 11'de kapanıyor. Menüsü de zengin. Güzel bir menüsü var. Keyif alırsınız yani. Gayet lezzetli. Yani ben sevdim. Az çok beni biliyorsunuz ya, ben öneriyorsam. Yani şöyle gayet temiz de bir yer. Hello. Yani gayet güzel. Müzikler şahane. Şu şekilde bir barı var. Ve aynı zamanda şurada otoparkı var. Evet arkadaşlar, bir günün daha sonuna geldik. Bana bugün eşlik eden arkadaşım. Thank you very much. Namaste.
Namaste.
Beraber bir gün geçirdik. Hiç planda olmayan, motoruma binerken o da <laughs> motoruna bindi. Dedi nereye gidiyorsun? Buraya. İyi dedi, ben de geleyim mi? Gel dedim. Güzel oldu. Güzel bir gün geçirdik. Sanki böyle hani hiç birbirimize yabancı değilmişiz gibi. Beraber dans ettik, yemek yedik falan filan. Şimdi de o yazıyor bir şeyler. Ben de edite başladım. Her şey güzel olacak. Olmak zorunda. Hayat devam ediyor çünkü. Videoyu beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Çok yakın zamanda artık ülkeye doğru dönüş yolculuğum başlayacak. Ülkeye dönmüyorum. Ülkeye doğru dönüş yolculuğum başlayacak. Yani şöyle söyleyeyim size. Rotamız Türkiye olacak ama direkt bir rota değil yani, böyle direkt biletimi alıp Türkiye'ye uçmayacağım. Bakalım yolda neler olacak ama oraya gidene kadar daha çok var. Şimdi yarın ne olacak? Önemli olan o. Her gün yeni bir gün. Her gün yeni şeyler oluyor. Mesela bugün işte böyle bir olay oldu. Beraber vakit geçirdik. Güzel oldu. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi geceler.